Selamun aleyküm arkadaşlar. Evet, yağı ve eti gördünüz. Arkadaşlarım, kuyruk yağı kuzu ve kuzu kuşbaşı buttan elde edilme. Bugün sizlerle dostlarım çok güzel bir kavurma yapacağız. Nerede yapacağız? Mangalda. Neyin içinde? Wok tavamızın içinde yapacağız arkadaşlarım. Şimdi bunun yapılış olayına gelelim. Zaten kuzu gördüğünüz gibi yağlı. Bu yağları niçin aldın Recep diyebilirsiniz. Arkadaşlarım, alt tarafta eritmek için tamamını kullanmıyoruz. Şöyle ince ince kesiyoruz. Bu yağları altlık yapacağız. Böyle eriyecek bunlar böyle güzelce. Ondan sonra etimizi koyacağız. Evet arkadaşlar, aslında çok basit ve pratik bir işlem. Tuzunu vesairesini, pul biberi atmayacaksınız. Sadece tuz atacaksınız. Pul biberi vesairesi, garnitürünü yani baharatını yerken yemek isteyen insan atacak. Kavurma sadece yağ, et ve tuzdur. Başka bir şey yok. Su vesaire koymayacağız. Bazıları soğan koyuyor vesaire. Koyulabilir. Soğan koyulabilir. Lezzet verir, harika bir tat verir ama gerek yok. Başka bir videoda onu da anlatırım. Çeşitlendirmek için, yani kokusu rahatsız eden insanlar için soğan vesaire garnitür koyularak da yapılanını gösteririm. Ama şu anda bunda yok. Hadi bakalım, pişirme aşamasına görüşürüz. Hiçbir yere ayrılmayın. Evet saygıdeğer dostlarım. Gördüğünüz gibi döküm wok tavamızı yerleştirdik. Bayağıdır ısınıyor. Evet, nasıl ısındığını da fark ettiniz. Hemen hop. Isıtırsanız yapışması da engellenmiş olur. Şöyle yağları içine koyduk. Bir tane de ufak bir et parçası gitmiş. Bunlar şimdi eriyince hemen etlerimizi de yerleştireceğiz. Tabii şimdi birazcık duman ediyor. Ben hemen şu dumanı engellemek için fanı açmak durumundayım. Bakın, kızıştığı zaman hemen yapışması da engelleniyor. Olay bitiyor. Gayet güzel. Arkadaşlar, döküm wok tavanın markasını. Arkadaşlar, bu Sürel marka bir döküm wok tava. Yani lava falan değil. Lavalar buna göre biraz daha pahalı. Yani kalite olarak ben lavasını kullanmadım ama ben bundan çok memnunum. Aşırı derece harika bir döküm. Yani uzunluğu falan 10 numara. Yani şu gördüğünüz çapa harika derecede yetiyor. Artı gurus mangalı olanlar için de söylüyorum. Gurusa da sığıyor. Yani her türlü 40-50 santimlik mangalların alayına oluyor. Artı alt tarafında ocağa yerleşmesi için de bir şey var. Bir yer var. Bildiğin tencere gibi.
Oraya da yerleşiyor. Ha şimdi diyeceksiniz ki Sürel'le reklam anlaşması mı yaptın? Yok kardeşim, ben bunu çok uzun zaman oldu alalı. Ben bunu faydalanın diye söylüyorum. Birçok şeyi faydalanmanız için size anlatıyorum. Yaklaşık 1 kilo kömür yetiyor. 1 kilo kömür de 5 lira falan. Yani hem bunu yapıp hem de üstüne ekstra bir mangal da yapabilirsiniz. Şimdi ben bu erirken dedim kapatacağım falan, şeyi açacağım dedim ama pek de bir duman olmadı. Şimdi pişirirken bu yağlardan da kurtulmayı falan planlıyordum ama pek de kurtulunacak bir tarafı da kalmadı. Yani posası kaldı. Görebiliyorsunuz 10 numara bir yağ. Harika. Evet. Yeteri kadar eridi bizim için. Şöyle kenara biraz sürelim. Arkadaşlar Bismillahirrahmanirrahim deyip böyle uzaktan ağrı döküyoruz. Hemen hızlı hızlı bak. Hızlı hızlı. Şöyle bir karıştırıp mühürleme işlemini yapıyoruz. Hemen anında mühürlendi zaten. Bunu ocakta da yapsanız aynı işlemi yapacaksınız. Şimdi kendisi suyunu salacak. Az çok yağ, çünkü yağın bu şekilde köpürmesi etin de kendi suyunu saldığını gösteriyor hızlı bir şekilde. Bir hızlı mühürleme. Ondan sonra işlem tamam. Evet. Mühürleme olayı da tamam. Şöyle kenarlara verelim coşkuyu. Şimdi dostlarım içine biraz da tuz koyuyoruz şöyle. O da bir tatlı kaşığına tekabül. Yeterli. Gene karıştırıyoruz. Bakın görebiliyorsunuz değil mi? Et kendi suyunu saldı. Bu yağın rengi değişti. Artık et suyuyla karışmış yağ oldu. Hemen şimdi bu aşamada tuzunu da koyup karıştırdıktan sonra üstüne bir kapak koyacağız. Aynı nasıl ocaklarınızda kavurmanın mühürlemesi bittikten sonra suyunu çeksin diye bekliyorsanız ben de aynı işlemi yapacağım. Değişik hiçbir şey yok. Hop, kapattım abicim. Kendi halinde bir 10 dakika kadar burada piştikten sonra etimiz tamam. Şimdi pişsin. İlk çevirmede tekrardan buradayız. Fazla vakitinizi almamak için yapıyorum bunları. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bir 3-5 dakika geçti. Size göstermek için yapıyorum. Bakın. Etin nasıl sulandığı. Bu et suyunu çektiği zaman olay bitecek. Güzelce.
Suyunu saldı. Böyle kendine bir gelsin. Şu anda da yenir. Yenmez değil. Yenir ama sert olur. Bu suyunu hafif çekecek. Çok az bir şey çekecek. Yani atıyorum bu kadar su değil de su buraya geliyor değil de şuralara falan diplere geldiğinde bunu alacağız. Ve höpür höpür lüpür lüpür yiyeceğiz. Şimdi bir 5 dakika daha burada dursun. Ondan sonra tekrardan bir kare daha alırız. Yavaş yavaş pişireceğiz artık. Yaklaşık 10-12 dakika geçti. Şöyle kapağını kaldıralım. Bak. Size demek istediğim olay buydu. Gördünüz mü? Daha bir de yakın çekim yapayım size. Şöyle bir yaklaştıralım. Bak. Gördün mü abicim? O az önceki bulanık yağ görüntüsü gitti. Normal, ince, şeffaf yağ geldi. İşte bu kavurmamızın olduğunun işareti. Artık olay bitti. Alabiliriz. Bu çok iri yağlar. Erisin diye beklerseniz falan var ya, of, eti öldürürsünüz. Harika derece hem dişe geliyor hem de süper bir kavurma oldu. Şimdi artık daha buna fazla işkence etmeyelim. Şöyle Santa Maria'mızı yukarı doğru kaldıralım. Santa Maria'nın da güzelliği değil mi? <laughs> 10 numara ya. <laughs> Bunu başka bir mangalda yapamazsınız ha. Böyle bir keyif yok yani. Evet arkadaşlar. Şimdi ben bunu alacağım. Tahtada görüşürüz. Hiçbir tarafa ayrılmayın. Bundan sonrası tadım aşaması. Hadi.
Evet arkadaşlarım. Geldik tadım olayına. Şöyle lavaşımızı kenara koyalım. Direkt demir tavında dövülür mantığıyla giderek sıcak sıcak bunun içinden yiyelim. Arkadaşlarım görebiliyorsunuz yağ olayını. İşte bu yağ böyle berraklaştığı zaman kavurmanız olmuş demektir. Pişmiş demektir. Şimdi hemen acık şunu da şöyle bir yana çekelim. İnsan pişirirken böyle gözü aşina olduğu için pek yiyemiyor. Şöyle üstüne yıkalım. Hop. Bir dürüm yapalım. Bir saralım değil mi? Evet, şimdi şöyle kenara bak. Biraz daha böyle getirek. İçine şimdi biraz pul biber koyabiliriz. Ne dedik? Piştikten sonra yapın yapacağınız her şeyi. Çünkü kavurmanın özüne aykırı. Piştikten sonra istediğinizi yapabilirsiniz. İster acı koyun, ister koymayın, ister toz koyun, ister tuz koyun, isterseniz şeker koyun. Size kalmış. Bismillahirrahmanirrahim. Harika ötesi pişmiş. Olay bu kadar basit arkadaşlar. Gördüğünüz gibi siz de bu şekilde yaparak <clears throat> kavurmalarınızı, yani etlerinizi kavurma şeklinde yiyebilirsiniz.
Harika lezzetli oluyor. Kavurmanın tadı zaten ayrı bir güzel. Umarım ki video size faydalı olmuştur. Umarım ki nasiplenmişsinizdir. Çünkü kavurma yapmayı hakikaten bilmeyen, daha doğrusu yumurta kırmayı dahi bilmeyen arkadaşlar var. Ben üniversitedeyken bir arkadaşım bana artık şaka mı yapmıştı bilmiyorum ama çay nasıl demlenir diye sormuştu. Yani şok olmuştum. Demek ki hakikaten bazı insanlar bilmiyor, uğraşmıyorlar. Bu videoları da zaten o amaçla çekiyoruz ki insanlar kolaylıkla bazı şeyleri öğrenebilsin ve yapabilsinler. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hakikaten faydalı olduysa ve hoşunuza gittiyse de eğer abone değilseniz bir de abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle ve ümidiyle kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Hadi bakalım.